Arkadaşlar bugün uzun yazan ve en sona ulaşan en sondaki ödüllerin sahibi olacak. Şu arabaları görüyor musunuz? Paralar. Minecraft'ta bir yaratık ismi yazın. Yaratık mı? Ana, uzun bir yaratık ismi lazım bana. Düşün zombi baba, düşün.
Ben buldum galiba.
Ne yazacaksın küçük zombi?
Size ne uzun olanı ben yazacağım. Söyleyeyim de siz yazın değil mi çakallar?
Ben galiba buldum. Enderman. Acaba herkes ne yazdı?
Ben Creeper yazdım.
İskelet. Zombi.
<laughs> En uzunu ben yazmışım bakın. Enderman.
Yine aramızda bir blok var la.
Ana. Abi sen nasıl gittin la oraya? Şimdi araba markası yazacaksınız. Araba markası mı? Ana tabii ki de. Ne yazalım? Mercedes.
Ben buldum ne yazacağımı.
Ana benim bunlara yetişmem lazım, ödülleri alacak. Ödüller benim olacak.
Ödüller benim olacak dedim size. İşte ben Mercedes yazdım.
Ben TOG yazdım. TOG otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri.
Ana ben Audi yazdım la, Audi en uzunu. <laughs> Uzun mu? Nub amca bak ben BMW yazdım.
Ana biri Audi yazmış, biri BMW, biri TOG. Ana bu yarışma uzun yazma yarışması. Oğlum birazcık daha düşünsenize bakın. Ben şu anda ödüle doğru gidiyorum.
Öyle miymiş la?
Şimdi renk yazın. Ana renk yazacağız. En uzun acaba hangi renk var ki? Tabii ki de kırmızı.
Neydi ki ya en uzun renk? Heh, buldum.
Hala zirvedeyim.
Aramızda bir blok var, göreceksin ödüller benim.
Sen ne yazdın ki? Kahverengi mi?
Ya en uzun renk budur.
Nob amca sen ne yazdın?
Ben yeşil yazdım Bebek Sonic, sen ne yazdın? Sarı.
Sarı yazmış la. İnsan gider de bir lacivert yazar, sarı ne la? Bir yemek ismi yazacaksınız. Yemek ismi mi? Ana ben buldum. Döner. Döner çok mu kısa oldu? Yok döner olmasın. Çiğ köfte. Bence çiğ köfte uzun.
Bu yemek ismi beni Tyson'a kadar götürür.
Acaba ne yazdı ki la? Çiğ köfte beni bayağı bir yakınlaştırdı.
Hamburger en uzun yemek ismi, bunu unutma.
Hamburger yazmış. Ana Nub amca sen ne yazdın la?
Lahmacun.
Karnım da acıktı, olsa da yesek.
Bebek Sonic sen ne yazdın?
Çorba.
Hı, çorba mı? Daha uzun bir şey bulamadın mı la?
<laughs> Bunlar böyle giderse kaybedecekler. Zaten kazanan ben olacağım. Ülke ismi yazın. Ülke mi? Ana aklıma çok iyi bir fikir geldi. Tabii ki de Türkiye. Ana Türkiye'den başka uzun ülke ismi yok galiba. Yarışma iyice kızışmaya başladı. Acaba kim kazanan olacak? Heh, bu da soru mu? Sen benim önüme nasıl geçtin la?
Azerbaycan yazdım.
Ana Azerbaycan yazarak küçük zombi şu anda beni geçmiş bulunmakta. Nub amca sen yazdın la? Rusya mı?
Aklıma bu geldi, ne yapayım?
Bebek Sonic sen?
Üf ya, daha uzun bir şey bulamadım. Gittim ben de Çin yazdım.
Çin mi? Kazakistan yazsaydın önümüzdeydi şu an.
Neyse. YouTuber ismi yazın. YouTuber mı? Ana benim tanıdığım bir YouTuber var. O da Zombi Baba. En uzun YouTuber ismi Zombi Baba ve Küçük Zombi.
<laughs> Ben kazanacağım.
Bu niye kötü ki la? En uzun benim ismim oldu bence.
Hayır, benimki oldu. Enes Batur.
Enes Batur mu? Ana ben niye Zombi Baba ve Küçük Zombi yazmadıysam, öyle yazsaydım kesin birinci bendim. Siz ne yazdınız?
Benim aklıma bir şey gelmedi lan. Ha, YouTuber kalmadı ki. Benim de gelmedi.
Heh, hepiniz noobsunuz. Göreceksiniz o arabalar ve o paralar benim olacak.
Ya olmayacak ki.
Arkadaşlar yazın yoruma. Sizce ödüllerin sahibi kim olacak? Beni tutanlar bir yazsın.
Beni tutanlar iki yazsın.
Beni tutanlar 3. Beni tutanlar 4 yazsın.
Fast food zincir markası yazın. Acaba uzun fast food markası ne var ki la? Buldum. Burger King. Bence en uzun budur herhalde.
Oldu işte.
Acaba ne yazdı ki la? İnşallah kısa bir şey yazmıştır. Arkadaşlar ödüllere gerçekten de çok az kaldı. Ana sen hala benim önümde misin?
Kaybeden sen olacaksın. Ödüller benim benim.
Ana ben Burger King yazarak en uzun yazıyı yazdığımı düşünüyordum ama
Ben McDonald's yazdım.
McDonald's mı? Nub amca sen ne yazdın la?
Benim aklıma KFC geldi ana, başka da yok ki zaten, kalmadı. Popeyes nesi uzun olmaz ya.
Yarışma çok çekişmeli ilerliyor. Şimdi şehir ismi yazın. Ana şehir mi? Zaten ülke olarak Türkiye'yi yazmıştım. Aha buldum. Tabii ki de Kahramanmaraş. Çok az kaldı.
Hı, sen beni nasıl geçtin?
Öyle de geçerim işte, ne haber? Ana Diyarbakır yazmış bir de. Siz ne yazdınız la?
Sen beni nasıl geçtin la bebek Sonic? Nub amca ben Afyonkarahisar yazdım, Türkiye'nin en uzun şehri.
Benim niye aklıma gelmedi la? Sayı yazın. Ana sayı diyor la. Hemen hızlıca yazmalıyım şu anda. Neredeyse varmak üzereyim.
Sen varamayacaksın.
Göreceğiz. En uzun sayı kaçtı ki la? 9. Ana işte bu kadar, 9 yazarak ben yarışı bitirmiş oldum. İşte bu arabalar ve bu paralar benim.
Bu olamaz ya. <laughs> İki blokla kaybettim.
Sen bir de bize sor küçük zombi ha. En arkada biz kaldık la.
He, ne oldu ki? Tebrik ederim zombi baba, bu ödüller senindir. Oo, şu paralara bak, hani arabalara bak, çok iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıkıyor. Lütfen tıkla tıkla. Ekranın sağında ve solunda çıkan videolara lütfen tıkla tıkla izlemeyi unutma. Hoşça kal, bay bay.